Evet. Şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kartal Televizyonu Stüdyo Leyza Pozitif Reklam. Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul, Kemerburgaz'da Trabzon Çaykara TAŞÖREN Köyü Derneği'nin pikniğinde bulunmaktayız. Böyle değerli dostlarla hem kemence eşliğinde hem güzel piknik, Çaykaralılar böyle kendi hemşehrileri beraber toplanmışlar. Güzel bir hasret gideriyorlar. Biz de o günde bulunduk ve böyle yanımızda da bir değerli bir abimiz var. Bakalım sözü fazla tutmadan kimdir? Sizi bir tanıyalım. Ha?
Ben Ahmet Özcü, Araklı Yeşilce Köyü'nden.
Ahmet Araklı, evet. Nasıl gün nasıl geçiyor?
Çok güzel bir piknik alanı var.
Evet.
Güzel bir eğlence var.
Evet.
Hoş insanlar var.
Evet.
O kadar, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Fazla konuşturum. Çok, çok sayıda insan var. Evet, seni bir tanıyalım. Gerçi demin görüşme yaptık ama bu başka farklı çekim. Evet.
Trabzon Çaykara Taşören Köyü'nden Mehmet Atalay.
Evet. Evet.
Piknik alanındayız şu anda.
Çok güzel. Mehmetciğim güzel köfteler pişirmişsin. Ben şunu şey olarak bakayım, test edelim değil mi?
Tabii herhalde iyi pişti mi pişmedi mi bilmemiz lazım.
Bakalım. Çok güzel değerli izleyiciler açısından. Bunları sen kendin yoğurdun değil mi?
Hazır alındı.
<laughs> Hazır alındı ama.
<laughs> Biz de pişirmeye rastladık.
Evet, evet, çok güzel.
Güzel oldu.
Mehmetciğim teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Şöyle şu tarafa doğru bir geçelim. Evet, sizi bir tanıyalım. Demin kaçarsın yayından ama yakaladık bu sefer. Evet.
Ben Fatma Atalay.
Evet.
Az önce gördüğünüz beyefendinin kızıyım.
Maşallah güzel.
Evet, buraya da her yıl düzenlenmiş olan şenliğe de geliyoruz ailecek.
Evet.
Burada hem pikniğimizi yapıyoruz hem de eğleniyoruz.
Evet.
Gayet de keyifli oluyor. O şekilde buradan izleyenlere de saygılar, sevgiler.
Çok çok teşekkür ederim. Hanımefendi siz konuşar mısınız? Abi evet. Şöyle geliyorsun. Evet, pardon. Sizi bir tanıyalım. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Sevdiklerini ne söylemek istiyorsun?
Ben Gülsen Yılmaz.
Evet.
Ya işte böyle her yıl düzenleniyor ya, çok hoşumuza gidiyor. Tanıdıklar, eski <coughs> arkadaşlar falan görmek güzel oluyor. Ya bir arada da işte yemek yiyoruz.
Evet.
Çok böyle eğlencemiz, grubumuz yok. Horon oynamak istiyoruz aslında.
Az önce oynadık. Siz biraz geç geldiniz ama
Evet, biz biraz geç geldik ama herhalde bir grup daha yapılacak. Oynamak istiyoruz.
yapılacak.
Şimdi yemek faslı ondan sonra.
Evet. Tamam. Bir tane sopa bulabilecek miyim?
Keyifli, eğlenceli geçiyor.
Ha, teşekkür ederiz.
Biz Karadenizliyiz, severiz böyle ormanı, o
Karıştırmak için bir tane sopa.
Evet.
piknik alanlarını.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım. Deminki yayın iptal oldu.
Biz iptal mi oldu?
Evet. Evet, şu anda yeni bir çekim yapıyoruz. Evet.
Ben Şemsettin Ömer Efendioğlu.
Evet.
İptal olmuş az önceki yayın. O yüzden çektim.
Evet, demek nazar var sende. Onun için yeni bir çekim daha yapıyoruz.
Evet, yıllık izindeyim şu anda. İstanbul'a gelmişken bu köyümüzün şenliğine de katılmak istedik.
Evet.
Arkadaşlarla Köyümüzün insanlarıyla buluştuk, hasret gideriyoruz. Gayet güzel geçiyor. Sizin de katkılarınızla kemencemiz çalındı, horonumuzu oynadık. Tekrar devam edecek eğlence. Gayet güzel. Teşekkür ederim herkese emeği geçenlere.
Ben teşekkür ederim. Enişten maşallah iyi bakıyor kayıntosuna.
O yakışıklı eniştem olur kendisi.
Evet. Evet.
Köyümüzün en yakışıklısıdır. Şöyle bir poz verirsen kameraya.
Kamera.
Yani Türkiye seni tanımaktan gurur duyacaktır yani.
<laughs> Evet. Evet. Bak ne kayınto ne güzel.
İnşallah, inşallah.
Söz güzel söyledi eniştesine. Ha bu, evet, çok teşekkür ederiz. Siz kolay gelsin. Ha bu kızları bir tek gel bakayım kızım.
Enişte, şu közü biraz karıştıracaksın.
Gel gel gel. <laughs> Şöyle kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Burayı al, maşayla gel karıştır.
Neyse gel tamam. Ha bu kızları konuşalım. Gel sen ne söylemek istiyorsun? Kısa bir öz alalım.
İsmim Nurettin Yılmaz, Çaykara.
Evet.
Ortam güzel.
Evet.
İnşallah her zaman böyle olur.
Gelin, gelin şöyle. Şöyle gel.
Dostluk mesajları ver biraz.
Evet.
Dostluğumuz çok iyi böyle gidiyor.
Herkese selamlar, sevgiler girdi.
Herkese selamlar, sevgiler.
Sağ ol. Abi, sağ ol, teşekkür ederim. Evet, senin bir tane ismin ne?
Damla Yılmaz.
Damla Yılmaz. Ne yapıyorsun?
Burada yemek yiyoruz, dolaşıyoruz.
Evet, ne yedin? Tavuk yedin mi? Bak, ne bekliyorsun başka?
Tavuk da yedim.
Köfte mi? <laughs>
Hayır, köfteyi de yedim.
Oyun da yedin. İyi, afiyet olsun. İkiye mi gidiyorsun? Kaça gidiyorsun?
Evet, iki.
İyi, aferin. Hadi sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Selam gönderiyorsun.
Evet, selam gönderiyorum.
Tamam. Senin ismin ne?
Tamam, Kevser. <laughs>
Kaça gidiyorsun? Tamam. Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Kısa alalım, yarına çıkacağız. Selam melam söylüyorsun.
Evet.
Peki soralım, süt içiyor musunuz?
İçiyoruz ama bazen.
Vermiyorlar mı sana süt? Artık bak yayına söyle annene veyahut da babana, bize her sabah süt vereceksin.
Veriyorlar ama.
Söyle bakayım.
Tamam derim de.
Söyle söyle.
Kömür koyalım mı oraya?
Pek yemiyorum ben.
Süt içeceksin ki sağlıklı olacaksın.
İçmiyorum.
Yeter burada.
Şimdi sonra içeceksin, tamam mı? Tamam, teşekkür ediyoruz.
Maşa var orada.
Bir el sallıyoruz kameraya. Biz de yayına alalım.
Nuri.